Evet arkadaşlar, şimdi diğer hayvanların yanına geldik.
Evet arkadaşlar. Şimdi diğer
Bakalım ne varmış.
ördek.
Evet ördekler. Ben şuradan biraz çim koparacağım. Kaptı.
Arı gördüm arkadaş. Ya ben alamadım.
Alamadım bunu. Ben de alayım.
Ördek. Ör
Onlar yemez.
ördek. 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 Ah.
Ördek.
Ördek yemiyor sanırım ot anneciğim. Gel.
Ördek.
Hemen gidelim.
Geliyor.
Gel Muhammed Güven.
Arkadaşlar.
Yiyor mu? Bak yiyor.
Ya.
Evet, o da yedi.
Sen de gel. Kız.
Ah, ah.
Biraz sen de.
Aa, ördek de ot yedi.
Abba. Allah. Şimdi diğer hayvanların yanına gidelim.
Dur şunu da vereyim. Evet arkadaşlar.
Aa, burada beyaz ördekler var. Bakın.
Çim verebilir misin biraz?
Al. Al beyaz ördek.
Beyaz ördek.
O kaz. Anne bu kaz değil mi?
Galiba ama ördeğin beyazı bence ya. Hadi gelin bakalım.
Ördek.
Muhammed Güven gel hadi anneciğim.
Ördek.
Bak burada da renklileri var.
Evet. Acaba çim atsam mı?
Bak bunlar da bizim şeyde badı derdik biz ama burada ne deniyor ben bilmiyorum. Bunlar farklı. Bunlar aynı yılan gibi tıs diye geliyor.
Balı.
Anne yedi.
Arkadaşlar çim attım, yiyorlar şimdi.
Evet. Zeynep sen küçükken bunlar beni kovalamıştı.
Gerçekten mi?
Evet.
Yediler.
Bir kere de ısırmıştı değil mi?
Evet.
Arkadaşlar şimdi diğer hayvanımıza geçiyoruz. Acaba ne var?
Bakalım sırayla.
Evet bakalım.
Onlarda mı kaz?
Aa, leylek.
Aa! Leylek.
Leylek.
Am
Bakalım gelin buyurun.
Kendim bile biliyorum.
Ama leylekler uçamıyor. Sanırım kanatlarını kesmişler.
Bak buradalar.
Uçamıyorlar sanırım.
Evet, uçamıyor buradakiler.
Leylekler.
Niye anne?
Bilmem.
Kanatlarını mı kesmişler uçmasınlar diye?
Hiç bilmiyorum anneciğim, olabilir. Hadi gelin.
Baba uçmasınlar diye kanatlarını kesmişler değil mi?
Aynen öyle.
Az önce uçmaya çalıştı.
Acaba burada ne var?
Buradaki saklanmış, yuvasına gitmiş.
Ne varmış?
Bak orada uyuyor.
Ben göremiyorum.
Tam ağacın üstünde.
Aa, rakun sanırım. Bakın.
Aa, orada varmış da.
O rakun değil mi?
Galiba.
Aa, bu ne?
Bak rakun, bu da rakunmuş.
Uyanık rakun. Rakun gel.
Bu da rakunmuş anneciğim.
Rakun.
Hı?
Ay. Tilki.
Aa, tilki. Yavru tilki arkadaşlar.
Anlamadım. Nefes Yavru tilki.
Alma. Bakın.
Arkadaşlar yavru tilki.
Anne bak papağan. Altın sülü.
Altın sülün, altın sülünmüş annem ama papağan gibi renkli.
Evet. Altın sülü.
Şuradaki papağan.
O da altın sülünmüş.
Altın sülü senden altın sülü. Ne? Kafkas mı?
Bak bu da Kafkas sülünmüş.
Bu ne?
Kafkas sülün.
İsimleri yazıyor bak önlerinde.
Ama Kafkas sülün yok.
Bu ne?
Bayağı sülün. Bayağı bir sülün çeşidi varmış.
Bağlı sülü.
Gümüş sülün, gümüş sülün.
Aa,
Gümüş sülün.
çok tatlışlar. Bu ne? Kınalı kekik. Anne bak kınalı kekik.
Kek, kınalı keklik.
Burada ne var ki?
Tilki, beyaz tilki. Gözün görmüyor mu mal?
Aa arkadaşlar beyaz tilki var.
Evet, içeride.
Bakın yuvasında uyuyor.
Ama siz belki göremezsiniz arkadaşlar. Ama yuvasında uyuyor.
Burada ne var? Aa burada yazmıyor.
Bak keklik.
Kendi
Aa burada varmış.
Bu da keklik.
Keklik mi? Bu ne? Farenin yavrusu. Aa hamster. Arkadaşlar bakın yeni şeyler eklenmiş hayvanat bahçesine.
Hamster! Kapibara!
Hamster.
Kapibara da var içlerinde.
Çok tatlı bunlar.
Anne kapibara da var.
Evet.
Bak bak. <laughs>
Kapibara.
Tüylerine bakın arkadaşlar şuradakinin.
Arkadaşlar kapibara.
Neyse gel ben diğer hayvanlara.
Anne aralarında kapibara da var.
Ben kapibarayı pek bilmiyorum annemi.
Anne şuradaki papağan mı?
Ama onlar hep şeydi. Hamster yavrular. Yok bunun ismi bir, neydi ya? Görmüştük ya, sülün müydü?
Bilmiyorum.
Arkadaşlar sanırım şimdi üçüncü bölümümüz mü?
Dur bakalım.
Şuradalar. Deve mi?
İleride yine var bir şeyler. Bakalım.
Deve.
Deve. Arkadaşlar deveye geldik.
Deve.
Kim adı Şimdi.
Babamız ot toplamış.
Evet.
Nerede? Şurada bir tane yavru var.
Gelin bakalım, bir göreceğimiz yerden bulalım.
Yavru deve.
Gelin.
Buradan gelelim.
Anne yavru deve gördüm.
O lama değil mi? Lama da var.
Evet.
Lamaya da benziyor.
Lama tükürüyor. Bana bir kere tükürmüştü.
Evet. Hadi şuradan gidelim görelim. Lama geliyor mu?
Aa, lama geliyor.
Geliyor. Bir de tükürürmüş bize. <laughs> Zeynep Hasan geliyor.
Tükürür bana, tükürür.
Zeynep Hasan.
Verin tükürmez. Bak öyle geriden tutarsan nasıl alsın?
Tut.
Ver. Döktüm hepsini kızım ver. Yazık hayvana. Veriyorsanız güzel verin. Al kızım. Hı. Hadi yiyin değil mi? Ye kızım benim ye.
Burayı da ben vermeye çalışacağım.
Kızım dokuyorsun sen veremiyorsun ki.
Anne ben korkuyorum tükürür diye.
Al al.
Ah.
Ağzı dolu herhalde Zeynep. Bak Zeynep yiyor.
Anne tükürür diye ben korkuyorum.
Tükürmez gel.
Tükürür.
Yem vermediğin için tükürür.
Bulama.
Buna da tavşanlara gerek.
Alın.
Ağızlara bak, dişlerine bak.
Anne tükürürse.
Dişlerine. Dişlere bak, dişlere.
Nasıl çiğniyor be?
Evet. <laughs>
Dişlerini gördün mü alttan alttan?
Şöyle çiğniyor bakın.
Lama.
Ne kaldı sırada?
Bilmiyorum ki.
Bakalım. Sırada hayvanlarımız yoksa diğer bölümde çekmeye devam edelim.
Tamam. Hı hı. Tamam. Arkadaşlar size bir şey anlatacağım. Biz hayvanat bahçesinde önceden de gelmiştik. Ben lamaya yeme yemek vereceğim derken lama ben birden bana tükürmüştü.
Hapşırdı mı, tükürdü mü?
Ha, tükürdü.
Elhamdülillah. <laughs> Develeri göremedim ya.
Şurada da var hayvan.
Develeri.
Anne şuradakiler deve mi?
Develi. Yok anneciğim, orada artık. Videomuzu kapatalım mı şimdi burada? Diğer hayvanların yanına gidince devam edelim.
Burada belki vardır anne. Belki vardır.
Tamam. Arkadaşlar şimdi üçüncü hayvanlarımızın yanına gideceğiz. O yüzden videoyu burada kapatacağız.
Anne belki vardır burada.